O namazın hikmetleri hakkında demek ki namazın çok hikmetleri var. Tabi insan namazını yerine getirmezse o hikmetler, o sırlar insana açılmaz. Onun için namaz farz olmuş ve her Müslüman illa kılacaktır. Ve aynı zamanda müminin miracıdır. Demek ki yani ilahi emirler illa yerine getirilecek. Hem hakiki iman sahibi olunacak, hem amele farzlar yerine getirilecek. Ve zaten beş vakit namazını kılan, Ramazan'ı yerine getiren, yedi kebairi terk eden elbette ehli cennettir. Bütün enbiya ve evliya bu hükümde ittifak etmişler. Müttefekun aleyh. Ve onun için nasıl olacak? Yani namaz müminin miracı olmasından dolayı namaza ne kadar ciddi girerse, ihlaslı girerse elbette o sırlar açılır. Demek ki yani ihlas dairesinde ibadet yapılırsa artık günahlar o insana pis ve çirkin gelir. O da demek ki ciddi bir şekilde bu ameli farzlara devam edilecek. Açılmasına çok ihtiyaç var. Bu kısa bir zamanda olmaz. Yani burada namaz göründüğü gibi olay değil. Çünkü namaz yani ilahi bir huzura girme. İlahi bir huzura girme olduğu için tüm kainatla alakadar olan bir hadise. Yani namaz kainatta ve alemde yapılan milyonlarca hadsiz nimetlerin bir firistesi gibi. Ve onun için beş vakit namazını ihlasla, tadil erkanla yerine getiren o binlerce o abidlerin ibadetlerini yerine getirmiş olur. Onun için yani burada namazın farz edilişi haşa basit bir olay değil. Demek ki yani beş vakit namazını kılan aynı zamanda o 50 rekat sevabı almış oluyor. 50 vakit. Yani 50 vakitten 5'e yendirildi. Ama rahmet ilahiye gereği 5 vakit namazını kılan aynı zamanda o 50 vaktin sevabını da alıyor. Ve zaten bu ahir zamanda insan bunları yerine getirmesi yeterli ve diğerlerine lüzum yok. Zaten adam farzı yapamıyor. Farzı zorla yapmasından dolayı artık ondan nafile istenmez. Orada Arabi ibareler geçti. Yani salatul fecr sabah namazı, salatul zuhur öğle namazı, salatul asr ikindi namazı, salatul mağrib akşam namazı, salatul işa yatsı namazı. Bir karıştırma olmasın.